Hadi kardeşim çekme. Hadi.
Kamera kaydım da var, birazdan göstereyim istiyorsan.
Hadi kardeşim kapat onu da.
Elini çek.
Kapatsana kardeşim.
Elini koy.
Kapat.
Abicim bak bir saniye.
Kardeşim senden başka kurye yok mu burada?
Abicim benden başka da kurye var ama sen beni yanlış anladın.
Gelme kardeşim. Bir daha gelme buraya.
Tamam, bir daha gelmeyeceğim ama senden bir ricam var.
Git başkası gelsin.
Bak şu kamera kaydını açıp izler misin?
Heh. Neyini izleyeceğim kardeşim?
Tamam, bir saniye izler misin? Hayır işte izleyeceksen açayım.
Göster, neyi izleyeceğim?
Tamam, bir saniye bekle. Şimdi anladın mı abi ne demek istediğimi?
İyi de kardeşim ben ne bileyim. Baştan böyle izlersene. Güzel kardeşim.
İzletmeye çalışıyorum, derdimi anlatmaya çalışıyorum kamera kaydı.
Tamam sen kendini benim yerime koy.
Tamam da abicim ben anahtarlıkları niye çalayım seni?
Geçen hafta zemin katta çocuk bak 15 dakika kaskını bırakıyor. Yürütüyor götürüyorlar. Geçen hafta 7-8 tane anahtarlık var. Yürüttü gittiler hepsini. Anladın mı? Herkes senin gibi iyi değil.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Neden kapının dışında? Yani merak, tabii size tercih sizin ama neden kapının dışında?
Hı? İnsanlar hobi veya hoşlandığı şeyleri nerede değerlendirir?
Evinde.
Yani ilk kapı girişinde.
Yani evinde değerlendir.
İlk aslında bu olay paspastan çıkmıştı.
Evet, paspasta da var.
Tamam.
Peki hangi motoru kullanıyorsun abi?
Tracer 7 var bende.
Ben de merak ettim. Şimdi Chopper var burada. Racing var.
Hepsine bindim de şu anki bindiğim motor o. Hangisi içinde kaldı?
Vallahi hepsini güzel beğendim yani. Yani içimde kalmadı aslında. Merak ettiğim için baktım daha doğrusu.
Sende bir Hondacı tipi var. İyi mi?
Bana mı hediye edeceksin?
Yok kendime.
<laughs> Bana mı gerçekten?
Evet.
Teşekkür ederim abi. Bir tane mi?
Başka hangisini beğendin? Al, al hadi al. Kendi markamı veriyorum sana.
Hadi bir tane daha alayım, Yamaha da alayım.
Al kapıyı götür.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben sosyal medyada içerik üretiyorum. Takipçilerime de hediye vermek ister misin?
İki tane sana verdim. İki tane de takipçine vereceğim. Onu da sen seç.
Tamam, da ben seçeyim takipçilerime. Ben takipçilerime zaten bravo anahtarlık veriyorum. Bir CBR, bir Kawasaki, bir tane de senden olsun KTM. Olur mu?
Manahtarlık kalmadı lan.
Sen alırsın abi oraya. Ben bu anahtarlıkları takipçilerime hediye edeceğim bu videoda. Gerçekten çok gergin başladık olaya. Ayaklık falan uzattın. Şu yamulmuş zaten, kurye falan mı dövdün sen bununla, ne yaptın?
Bunu mu? Yok ya sen de ya. Ne yaptın ya?
<laughs>
Biz öyle insanlar mıyız ya?
Biraz gergin başladık ama tanıştığımıza memnun oldum.
Olsun ya. Ben de kardeşim ne demek?
Tatlı gerek yok abi ya.
Tatlı sözüm var.
Ya hiç gerek yok abi, sağ olasın. Vallahi.
Tatlıdan sonra başka bir şey daha var. Ama onu şimdi söylemeyeceğim.
Ne gibi?
O zaman söyleyeceğim.
Yerken mi söyleyeceksin?
Tatlı yerken bunu söyleyeceğim sana.
Instagram hesabım Kaptan Vlog.
Kaptan Vlog.
Evet, 2G ile Kaptan Vlog.
Eve girince hemen takip ediyorum seni.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Tamam kardeşim.
Kusura bakma tekrardan.
Sen de kardeşim. Kazasız belasız dikkat et kendine.
Rahatsızlık verdiğim için özür dilerim. Anahtarlıklar için teşekkür ederim.
Takipçini de gönder. Onlar da beni kötü tanımaz. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Bakacağım ama bak gönder takipçilerini. Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Yengeye selamlar.
Aleykümselam.